Medeniyetlerin başkenti, Türkiye'nin doruğu Ağrı. Taşlıçay Deresi Millet Bahçesi iki bin yirmi yılında açıldı. Millet bahçeleriyle kentsel yaşam kalitesi artırıldı. Ulaşımda dev yatırımlara imza atıldı. iki bin yirmi ikide Ağrı-Tutak-Patnos yoluyla coğrafi engeller aşıldı, mesafeler kısaldı. Ağrı Adliye Kavşağı'nın açılmasıyla konforlu ulaşım sağlandı. Devlet yolları ve bölünmüş yollar hizmete açıldı. Abdurrahim Arvasi Öğrenci Yurdu yüzlerce öğrenciye yuva oldu. Binlerce öğrenci yurtlardan yararlandı, binlerce öğrenciye burs ve kredi desteği sağlandı. Şehre iki bin yirmi ikide Doğu Beyazıt Ömer Çoktin Fen Lisesi kazandırıldı. Ağrı'ya binden fazla okul ve yedi binden fazla derslik yapıldı. Sosyal konut projeleri sürdürüldü. TOKİ Fırat Mahallesi konutları tamamlandı. Sosyal konutların inşasıyla yeni yaşam alanları oluştu. iki bin yirmi iki yılında Doğu Beyazıt Yarı Olimpik Yüzme Havuzu yapıldı. iki bin on sekizde açılan Ağrı Spor Salonu on iki branşta spor severlere hizmet verdi. Tüm ihtişamıyla tarihe tanıklık eden İshak Paşa Sarayı, UNESCO'nun Dünya Mirası geçici listesinde yer alıyor. Sağlıkta yatırımlarda peş peşe yapıldı. Doğu Beyazıt Devlet Hastanesi iki bin on bir yılında açıldı. Ağrı Eğitim Araştırma Hastanesi iki bin on sekiz yılında hastalara hizmet vermeye başladı. Ağrı'ya sekiz hastane kazandırıldı.
Enerji yatırımlarına devam edildi. Diyadin İpektepe Rüzgar Enerji Santrali ile rüzgar enerjiye dönüştürüldü. Ağrı'ya bir milyar liradan fazla yatırım yapıldı. iki bin dokuz yılında Yazıcı Barajı binlerce hektar alanın sulanmasını sağladı. Ağrı'ya bir baraj ve kırk sekiz taşkın koruma tesisi yapıldı.